Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim.
Diyetteyim.
Önünde biri ucuz, biri pahalı olmak üzere iki tost var. Evet. Hangisinin pahalı olduğunu söylemeyeceğim, zaten aşikardır.
Acaba hangisi pahalı?
İlk görünüşleri hakkında ne diyebilirsin?
Bu bayağı böyle bildiğimiz kantinlerde falan yediğimiz bir tost ama bu da şey yani tost ama 20-30 lira olan, hani böyle tabakta işte üçgen kesiyor falan. Bu o tostlardan, bu pahalı olan.
Abi ben bu tostlara ilk baktığım anda aklıma şu geldi. Bu Furkan abi, bu ben. Bu daha böyle dolgun, <laughs> tombul. Bu da ince kara kuru bir şey yani. İkisi de tost ama ikisi de birbirinden çok farklı görünüyor. Furkan abiyle ben gibi.
Tamam, sol taraftan başlayarak deneyebilirsin istersen.
Şaşırttı beni. Güzel. Yani olurmuş. Avokadoyu severim zaten. İçinde evet et de var. Evet et var. Biraz yakmışlar ama olsun.
İçinde neler yok ki tostu. Şimdi bak ben bir ısırayım da. Ne? Yeşiller avokado.
Doğru.
Cheddar peyniri var.
Doğru.
Bu bacon.
Doğru.
Bu füme.
Hindi füme.
Onun dışında tatlı bir tat geliyor. Bu avokado değil.
Doğru. Üzüm marmeladı.
Ne?
Üzüm marmeladı.
Ya reçel koymak gereksiz olmuş yani. Beğenmedim abi ya.
Bilmiyorum, ben bunu tercih etmem.
Beğenmedin mi? Nesini sevmedin?
Çok karışık. Tost böyle değil. Tost bu değil.
Elimle mi yiyeceğim? İçinde oldukça şekilli şukullu bir şeyler var ama bakalım tadı nasıl? <laughs> Lezzetli ama içinde yeşil bir şey var. Avokado bence tostun içinde olmamalı arkadaşlar. Böyle şekillere gerek yok yani. Tost dediğimiz nasıl olur? Kaşarlı, sucuklu tosttur yani, anladın mı? Yani çok hoşuma gitmedi.
Pahalı diye büyük ihtimal bol ve havalı malzemelerle içini doldurmuşlar. Ama bir kişi de bakmamış şu tat şu tatlı uyar mı diye. Yani sadece bol ve havalı şeyler koymuşlar. Abi yemin ediyorum hiç beğenmedim.
Tamam, dilersen diğerine geç.
Tamam. Bu bildiğimiz canım, içinde hiçbir şey olmayan gariban tost. Baksana yazık.
Ekmek.
Arıyorum. Çok uğraşmışlar ama. Saklamak için çok uğraşmışlar. Beğendim bu, tuttum. <laughs> İyiydi.
Sanayi tostu. Evet. Salih abi vardır Bursa'da Tahtakale'de ve muhteşem tost yapardı. Yumurtalı yapardı. Biz ona gemi derdik, böyle gemi gibi yapardı tam ekmeğe. Muhteşem olurdu. Dediğim gibi tost da burada sanayide yenir. Yok böyle dana baconlardır, yok pastırmalardır, yok Kobe etleridir falan sökmez.
Bu sınav dönemlerinde kantine gidip aldığımız. Ben bunu tercih ederdim. Çünkü daha az malzeme ve bulamaç gibi değil.
Yani fena değil bence, güzel. Ben beğendim.
Tercih edecek olsan hangisini tercih edersin?
Tabii ki en güzeline avokadolu ya. <laughs>
Evet, bu klasik ama en güzeli İstinye'de.
Malzemesi az, ekmeği bol, tam bir mahalle tostu yani. Başka hiçbir şey değil abi.
Güzel mi?
Bundan güzel. Yani güzel diyemem. Daha güzel tostlar yedim tabii ki de. Ama bundan güzel. Bomboş ekmek olsa kızartılmış yine bundan güzel.
Evet Görkem, sol taraftaki tosta kaç puan veriyorsun?
2 abi.
8 veriyorum.
Yani ben bunun performansını çok beğenmedim. Daha halktan olabilirdin. Daha bizi anlayabilirdin. Biraz üstten gördüm senin tavırlarını. O yüzden sana 5 veriyorum.
4 puan veriyorum.
Buna 9 puan veriyorum. Ya çünkü emek harcanmış <laughs> içine. Diğeri her zaman yediğimiz bir şey.
Onun puanı kaç?
Onun puanı da 8.
Benim garibanım. Umut fakirin ekmeği. 3 diyelim.
Evet, sen bizi duygulandırdın. Çok güzel zamanlara götürdün. Eskiyi hatırlattın. Gözlerimizi yaşarttın. Karnımızı doyurdun. O yüzden sana 8.
5 veriyorum. Okul tostu.
6 abi. 10 üzerinden 6 veriyorum. 6 vermemin sebebi de daha güzellerini yediğimden dolayı.
Dilersen ben fiyatlarına geçeyim. Öncelikle sağdaki ucuz tostumuzun fiyatı 3,5 lira.
Makul.
Evet.
Abi ben bunun canını yiyeyim ya.
Soldaki güzel tostumuzun fiyatı ise 27 lira.
27 lira. Ucuzmuş. Köpeği olsun. Nedir yani 27 lira? 50 diyeyim. Veririm.
Ben kesinlikle vermem.
Abi 27 lira ne yapmayın ya.
Yani anlıyorum hani neden olduğunu. Büyük ihtimalle Etiler'de Nişantaşı'nca caddede bir yer burası. Ama şey güzelmiş şubesi.
Şaka gibi ya. Vallahi çok ilginç bir fiyatlandırma gerçekten. Pahalı yani. O anki ekonomik şeyime bağlı olarak değişir. Ya verebilirim yani, aynen.
Tamam, çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.